Evet arkadaşlar merhaba. 2013 yılında YGS'de gelmiş yer kürenin iç yapısı ile ilgili bir soru. İç kuvvetler konusu ile ilgili bir soru. Yukarıdakilerden hangileri yer kürenin iç yapısı hakkında bilgi veren kanıtlar arasında sayılamaz? Mağmatik kayaçlar bilgi verir. Yani cevabında bir olmayacak. Mağmatik kayaç püskürük ya da katılaşım kayaçlarıdır. İşte iç ve dış püskürük olarak ikiye ayırıyorduk. İç püskürükler granit, siyenit, diorit, gabro, dış püskürük andezit, bazalt, volkan tüfü, obsidyen bilgi verir. Deprem dalgaları zaten en çok bilgi verir. Çünkü deprem dalgaları katı ve sıvı ortamlarda farklı hızda ilerler. Bilim adamları bu deprem dalgalarını inceleyerek yerin içinin, yani yer kabuğunun çeşitli katmanlarının, yer kabuğu, manto, litosfer gibi katmanların, çekirdeğin hangi özellikle maddelerden oluştuğu hakkında bilgi sahibi olurlar. Yani 1 ve 3 cevabında olmayacak dediğimizde zaten 2 ve 4 kalıyor. 2 ve 4'e bakalım. Fosiller ve tortul kayaçlar. Fosil ve tortul kayaçlar yerin iç yapısı hakkında bilgi vermez ama geçmiş jeolojik dönemler hakkında bilgi verir. Yani elimize aldığımız bir kayaçta diyelim ikinci jeolojik dönemde yaşamış bir canlıya ait kalıntılar varsa, dinozor fosilleri varsa ikinci dönemin Jura devrine ait olduğunu söyleriz. Mamut fosilleri varsa daha genç oluşumlu bir alan olduğunu söyleriz. Tortulu kayaçlar zaten içlerinde en çok fosili bulundurduğu için geçmiş jeolojik dönemler hakkında en çok bilgi veren kayaç grubudur. Tekrar söylüyorum, bakın 1 ve 3 yerin iç yapısı hakkında bilgi verirken 2 ve 4 geçmiş jeolojik dönemler hakkında bilgi verir. Cevabımız D seçeneğidir. Evet, bir sonraki soruda görüşmek üzere.